I will not die. I will survive. I will not die. I'll wait here for you. I feel alive when you're beside me. I will not die. I'll wait here for you. In my
Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce bana soracağınız sorular varsa arkadaşlar bu videonun yorumun altına yazın ki belki yarın ya da bir hafta sonra soru challenge yapacağım arkadaşlar. Tabii ki de gerçek yüzümü göstermeyeceğim. Vlog çekeceğim. İlk vlogumu çekerim. Tabii ki de kanalıma abone olmayı unutmayın tabii ki de arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim.
Ola gök gelin diyor. Ola. Ola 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 ola. Ola bu nese dönüyor arkadaş. Ola bu nese dönüyor arkadaş.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme. O karıyı
Sikeceğim senin bir tarafına. Puş oğlu!
Manyak mısın sen oğlum?
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim yazıya yazıya, yazıya yazıya. Ot koymadı koyun ile, ot koymadı koyun ile, kuzuya kuzuya, kuzuya kuzuya. Toplayıver
Çekirge zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge, hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge. Çekirgenin ayağında, çekirgenin ayağında, narinli narinli, narinli narinli. Ben de sandım kaymakamın, ben de sandım kaymakamın gelini gelini, gelini gelini. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge.